Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar böyle elime maskaralı geldi. Buz diyarı geldi. İşte onlar için bu yayını açtım. Onları hepsini bitireceğim. Bir tane yanıma drop geldi. Onu hemen aldım. Bunu da aldım. Lootum çok güzel şu anda. AVM falan var. Şu anda çok iyi.
Marked a location.
Lootum çok iyi. Bir tane adam gösterin bana, bir tane. Arkadaşlar yeni güncelleme de gelmiş bu arada. Çok güzel bir güncelleme. Ama bütün modların birden gelmesi biraz kötü olmuş. Bir de özellikle bisikletle biri geldi mi hiç hiç ses gelmiyor. Yani ölme ihtimali çok yüksek. O yüzden bisiklet bulursanız bisikletle gezmenizi tavsiye ederim. Adam var. Bir adam gitmiş.
Marked a location.
Aha, adam şu.
Marked a location. Marked a location.
Adam yok. Her şey. Bir tane vuramadım lan. Çok kötü bu.
Help! Help! Marked a location. Please recall me.
Arkadaşlar gidip arkadaşlarımı çağırmam lazım.
Form up on me.
Sormuyorum sonra. Ama arkadaşlar gördüğünüz kurt vanilidir nedir? Öyle bir şey. Alacağız paçasını şu.
I'm recalling a teammate.
Adam iki kez bu e-sporcu Mert'i öldürdü.
Thanks.
Şu anda çok geniş oynamak istemiyorum. Yine alanı bir gelsin. Yerim çok kötü. Buranın üstüne aslında çıksam çok güzel.
Please recall me.
Orada ben sıçabilir miyim ki?
Görünmüyor, bilmiyorum. Sıkıyor ama yok. Hiç kimse gözükmüyor. Oo, bomba.
Please recall me.
Ya abi çağıramıyorum, canın yok canın.
Got it.
Aa vallahi baydım.
I'm recalling a teammate.
Aa vallahi oydu. Kürt vanili arkadaşlar.
Thanks.
Ya abi onu bitirin. Abi onu bitirin, bana bir şey lazım. Gerekirse ben öleyim ya. Arkadaşı var. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut. Beni tut. Ya tut ya. Ben hemen çağırın.
Don't give up. Please recall me.
Your teammates can still recall you.
Takım arkadaşımızı iki kez çağırabiliyormuşuz.
Ne oldu?
Çağır.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Lootumu hemen almam lazım. Ay vallahi win aldık. Havada win aldım. Helal lan bizim takım. Abi internet gitti.
We're the best.
Arkadaşlar size onu öldüreceğimi söylemiştim.
Marked a location.
Ama internetim süper bir durumda. Uçuyoruz böyle. Hava süper. Türk Telekom'lu olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Çok güzel bir interneti var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bütün her Livik'i gezerim böyle. Uy, uy, ne de hızlıdır. Dur bir miseyine kafa atak. Miseyine doğru uçuyoruz. Ona la. Bisiklet. Bisikleti ne yaptınız? Abi yeter, internet kendine gel. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.